Çorbası yapımını sizlerle paylaşacağım. Normalde 6 ile 8 kişilik ölçü veriyorum size. Normal 2 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuz ve 2 yumurta. Çok az bir bardakla ölçerek su bardağı, çay bardağı ölçüsüyle 1 çay bardağı su. Mersin'de, Mersin yöresinde ablamdan almıştım tarifini. O da görümcesinden öğrenmiş. Bir bardak suya efendim unumuz az geldi. Şöyle bir yarım bardak daha. 2,5 bardak un. Yoğurmuş olduğumuz hamuru 2 tane bezeye ayırdık. Ve bunu birazcık un serperek altına 2 beze yaptım. En az 20 dakika. Ne kadar çok bekletirseniz bu hamuru nemli bez örttüm üstüne. 20 dakika bekleteceğim. Dinlenmiş olan mantı bezemizi mantı yufkası gibi açtık ve kare kare kestim. Şimdi iç kıymasını hazırlayacağım. Bir tane soğan, 100 gram kıyma, bir kahve kaşığı karabiber ve tuzla karıştırıp mantılarımın içine koyacağım. Karabiberini de döktüm. Tuz. Karıştırdım. Açmış olduğumuz mantının yufkasını kare kare şu boyda kestik. İçine hazırlamış olduğumuz kıymalı içimizi paylaştırdık.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ne içiyorsun
Ondan sonra önce iki şu uçlarından tutun gençler, şöyle. Sonra biraz uzatın, şöyle birleştirin. Ama mutlaka kapatsın.
Ayakkabıları ver kızım.
Değilse haşladığımız zaman bu mantıların eti dışarıya çıkar. Görüntü olarak Eğer yapışmıyorsa hafif elinizi unlayın. Burayı şöyle
Mantılarımızı yaptık, bitirdik. Şimdi haşlama aşamasında yüsük çorbası. Tereyağını koydum, erittim. Sonra salçamı atıyorum. Salçayla beraber, evet, biraz biber salçası, birazcık domates salçası, bir küçük biberi de çok ince küçük küçük doğradım.
Karışık salça.
Şimdi ben bu yuvalama çorbasını soğan, biber mi pardon, olabilir bugün <laughs> yoruldum ama o kadar mantıyı açtıktan sonra.
Soğan değil mi? Ha, biber dediniz de.
Şimdi bugün yaptığım tarif size Mersin yöresinden, Tarsuslu bir ablamızdan öğrendik. Ablamın görümcesinden. O şey yapıyorum, o tarifi yapıyorum.
Şimdi
Soğanı kavurduktan sonra biraz soğan ölecek yani. Kavruldu. Şimdi suyunu ilave ediyorum. Siz bunu pişireceğiniz mantınızın ve nohutunuzun çokluğuna göre ayarlayabilirsiniz suyunuzu. Buna erik ekşisi ilave edeceğim. Adana'daki yüzük çorbası da Adanalı bir arkadaşla yedim. Onlar kuşbaşı et haşlıyorlar. Bu şekilde eti pişiriyorlar. Kıymalı mantıyı bunun içine atıyorlar. Nohutu. Tabii o daha <laughs> güzel ve nefis oluyor. Ama ben bugün size Mersin usulü. Salçalı suyumuza mantılarımızı döktük.
Hı. Üzerine limon mu?
Evet. Haşlanmış nohutumuzu da koyuyoruz. Benim dip prizimde her zaman için vardır. Ve erik ekşisi, nar ekşisi. Benim evimde erik ekşisi var. Şöyle 3-4 çorba kaşığı. Yoksa limon suyu yaparsınız. Tuzunu ilave ediyorum. Mantılar pişince yüksük çorbamız servis. Hazır pişirmiş olduğumuz yüksük çorbasını
Çorba.
inanın şu anda mis mis gibi kokuyor. Ben bugün iki bezeye ayırdığımız yufkanın bir tanesini pişirdim, bir tanesini dip frize naylon poşete koydum. Daha sonraki gün pişirmek üzerine ayırdım. Afiyet olsun.